Geldik, başladık oyuna klasik. Yine upgrade'e başlayalım. Heh. Atak ama çok sinir bozacak onlar için. Abi bu ne ya? Ya atak ya da geri çek. Abi buna mı odakladın cidden? Ay bu ateş ne işe yarıyor? Geç özelliğini merak ettik ama.
Miners, get back out there. Defend.
Ula sanki mahide. Ula sanki ben vuracağız. Ula zehirli geliyor. İyi açıyorsa öyle çok iyi geldi bize. Olmadı. Olmadı. Koş.
Cidden. Bir de şey pisiz. Pis. Çok zor zaten, bir de işte uğraşamaz. Şifacıları varmış, çok güçlü amına koyayım. Şifacılar var ama şifacı da geneller. Alakası yok ama. Genelde şifacıyı bir olarak alabiliyorsunuz ama genelde bize de varmış. Oğlum deve sürekli vuruyorlar. Şu ata şu spamlıyor ya. Onu da olsa onun kafasına vursam. Vallahi abla da kaşınacağım diye uğraşıyor da. Senin var ya kafana şu minnikle vurarım. O yeri ulan seni öldüreceğim. Ulan bileceğim. Şöyle yaptığı işte hoş değil ama şu anda daha tehlikeli bir iş. Kayı atak yapsa abi ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun amına koyayım? Abi şifacısı nerede? Dur şuraya da kaçırayım. Böyle birazcık geri ittireyim. Bizim de ev geri çekerisin abi. Geri çek. Burada dur o zaman. Sen niye geri gitmiyorsun lan?
Çocuğum, sen beni dinlemiyor musun Allah'ım ya? Sen değil, sen değil. Size kaçın. İşte şöyle içeri yere bir kus koyak ki deve na. Ama devemiz o kadar hareket ediyor. Adamız. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Çok kötü durum. Okçular bir süre zombiye dönüşen birliklerle uğraşmak zorunda artık. Onlar birlikte zombiye dönüşecek. Hem tarafımızda sürekli katılan birlikler var.
Arkadaş, ikisi de adam. Adam. <laughs> Adama çok kötü haber. Karşı yerine de geçmiş kızımız. Ay kızım öleceksin ya. Uy, bize savunan beni oldu veriniz, teşekkür ederim. Aferin, helal size. Sizin eşekliğinize çok iyi geldi eşeklik. Bir de yeni almış ya mal bunlar. Marginin al değişim özelliğini kullan sana okuyayım. Bir de bak, bir de o da hala hayatta kalacak diye birlikte uğraşmaya çalışıyor. Kızım, kaderine kaçamazsın. Kaçamazsın, kaçamazsın. Kızım, ordun kaderine kaçamazsın, kaçamazsın. Bir de arkaya mı göndereceğim? Yo, iki hasar veririz, bir de siktir olur gideriz. Ondan sonra sen çıkarsın, biz de okçuları bizden tekrar saldırı getiririz. Bizde de var lazım yomlar ne diyorsun? Bununla hafif bir hareket hasar vereceksen kaçacağız. Pek çare yok. Kazandık! Zafer! Zafer! İşte böyle zafer olur. Zafer, zafer, zafer. Ağlayın. 130'a düşmüş. Yeterli be, okeylik puan. Çık çık.
Gördünüz mü de işte.
Kim güçsüzmüş? Güçlüymüş.
Bye bye. Sandık açalım. Bak, bütün sandık.